Bir yatak hayat kurtarabilir mi? Saçma geliyor, değil mi? Ama bu teknoloji tam olarak bunu yapıyor. Deprem anında çalışmak üzere tasarlanan özel sistemli bu yataklar, sarsıntı başladığı anda milisaniyeler içinde otomatik olarak devreye giriyor. Sensörler yer hareketini tespit ediyor ve yatak saniyeler içinde çelik bir güvenlik kapsülüne dönüşüyor. Yani seni korumak için üstünü değil, çevreni kapatıyor. Ama bu sıradan bir kutu değil. İçerisinde su, uzun ömürlü gıda, oksijen tüpleri, ilk yardım malzemeleri ve iletişim cihazları yer alıyor. Bazı modellerde ise iç ortam sıcaklığı ve hava kalitesi bile kontrol altında tutuluyor. Yatak yapısı, darbe emici yüzeyler ve güçlendirilmiş iskelet sistemi ile tasarlanıyor. Amaç şu: üstüne kolon, beton, cam düşse bile içerideki kişi hayatta kalabilsin ve hatta günlerce enkaz altında yaşamsal ihtiyaçlarını karşılayabilsin. Bu sistem özellikle uyku sırasında yakalanan depremler için geliştirildi. Çünkü istatistikler gösteriyor ki depremlerde en çok can kaybı gece saatlerinde yaşanıyor. İnsan savunmasızken, hazırlıksızken. Bugün hala yaygın değil ama prototipleri gerçek. Bazıları Çin'de tanıtıldı. Bazıları Avrupa'da test aşamasında. Henüz ticari üretime geçmedi ama mühendislik olarak çalışıyor. Gelecekte her yatak birer güvenlik kapsülü olabilir. Çünkü bu teknoloji sadece konfor için değil, hayat kurtarmak için tasarlanıyor.